Arkadaşlar biliyorum Belarus'a gelince gece hayatını çok merak ettiniz. Göster İlyas dediniz. Şu an gece hayatındayız. Bugün zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Siz tarlaları satmayı hazırlayın arkadaşlar. Yavaştan Belarus gece hayatına geçeceğiz. Burası Belarus'un Barlar Caddesi. Kameranın arkasında Alparslan abi var. Bugün çok güzel yerlere girip çıkacağız. Ondan sonra da siz tarlayı satıp buraya geleceksiniz zaten. Şimdi Barlar Caddesi'ni biraz tanıyacağız. Size ortamı göstereceğim. Fiyatına da bahsedeceğiz. Ortamlarda neler dönüyor ona da bakacağız. Mekanlara da gireceğiz. After party'ye de gideceğiz. Her şey başlıyor. Siz şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumu zaten sonrasında yapacaksınız ben eminim. O zaman yavaştan Belarus gece hayatımız başlasın. Burada her yer mekan. İşte bar, club ama tabii ki burayı, evet Alparslan abi, burayı şey gibi görmemek lazım değil mi? O Tayland gibi, ora bura gibi.
Yok.
Burada
Asla asla öyle görmemen lazım. Alparslan abin bu işin profesyoneli, biliyor bu işi.
<laughs>
Alparslan abiyi çok seviyoruz. Alparslan abi kral.
Eyvallah.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Evet, tabii ki burada Türklerle de karşılaşıyoruz abi.
Şimdi burası tabii ki Tayland gibi değil.
Aha.
Çünkü burada biraz daha butik tarzı eğlenceler var. Orada biraz daha fazla.
Tabii.
Burada az mekan var ama kızları güzel yani. Eğlence hayatı o kadar fazla yaygın değil dünya üzerinde. Ama tabii burada hafta sonları genelde işte nedir o?
Butik yerde.
Perşembe, cuma, cumartesi günleri bayağı bir aktif oluyor.
Aha.
Onun haricinde hafta içi pek fazla kimse olmaz.
Bu hafta içi burada sinek avlasan yeridir diyorsun.
Eğlenceye gitmez. Çünkü aynen öyle. Kimse kulüplere, barlara falan gitmez. Çünkü çalışıyorlar.
Aha.
Ama hafta sonu yıkılıyor yani buralar.
Bir de şu anda arkadaşlar gece saat 2.30. Burada olay 12'den sonra başlıyor. Doğru mu abi?
Aynen. Birden sonra da gitseler daha iyi olur bence.
Yani 1'de 12.30 1'den sonra zaten saat 4 gibi bazı yerler kapanıyor, sonra after partiler başlıyor. Doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. After Party'de zaten millet kopuyor. Kafaları iyi falan.
Evet, biz de gideceğiz. Bugün yani elimden geldiğince burada size her şeyi gösterip anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda buranın size gündüz halini gösterdim. Biraz bahsettim ama bu videoda da detaylara değinelim. Yine Alparslan abi de biliyor. Abi fiyatlar falan çok pahalı değil burada.
Ya şimdi ortalama 5 dolara falan viski falan içebilirler. Bira 3 dolar civarında, aynen öyle.
Biralar 3 dolar falan mekana göre. 3-5 dolara bir şey içebiliyorsunuz mekanlarda.
Kesinlikle ucuz yani. Eğlence hayatı burada Hani diğer ülkelere göre çok çok ucuz. Avrupalılar geldiği zaman, işte Türkler geldiği zaman bile şaşırıyorlar.
Hı hı.
Hani neden bu kadar ucuz? Bir masa tuttuğumuz zaman bile çok uygun fiyata masa tutabiliyorsunuz. Yani ortalama 300 dolara bir geceyi çıkarabilirsiniz.
Evet. O da şey yani ultra yani VIP şekilde 300 dolara.
Tıka basa tabii. Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yoksa siz hani 50 dolara da gece eğlenebilirsiniz. İki şey içip 10 20 dolara da eğlenebilirsiniz.
Evet.
Burada böyle bir sürü mekanlar var. Bunların abi bazılarında giriş ücreti var, bazılarında yok, öyle mi?
Ya değişiyor tabii ki. Bazıları ücretsiz alıyor.
Evet.
Bazıları da işte cüzi bir miktar para alıyor.
O da aşağı yukarı 5 ile 10 dolar arası değişiyor.
5 ile 7 dolar, 8-10 dolar civarı. Evet.
8-10 dolar, evet.
Evet.
Bazılarında böyle ücretler var. <laughs> Şimdi buralar canlanıyor. Zaten gece şimdi 4 gibi falan da buraları size 5 gibi göstermeye çalışacağım. Herkes sarhoş. Orada bir tane dönerci var. Onu birazdan göstereceğim sizlere. Gece sarhoşları doyuruyor arkadaşlar. Evet abi şimdi nereye girelim? Birkaç tane mekan.
Şimdi burada birkaç tane böyle meşhur bir yer var. Önce onlara gireriz. Aa, demiştim.
<laughs>
Onlara gireriz. Oralardan böyle bir hani bakarız ortam nasıl. Daha sonra da işte aynen öyle yapacağız.
After partilere gideceğiz zaten.
En azından insanlar görsünler.
Evet. Burada böyle bir kalabalık. Abi gerçekten size şunu söyleyeyim. Hafta içi burada şu insanları göremezsiniz. Burası bomboş hafta içi. Ama hafta sonu her yer böyle dolu. Ne diyorsun? Buraya mı bakalım bir?
Bakalım mı?
Fiyatlar burada gayet uygun arkadaşlar. 15, 5 tanesi. 15, 15, yani 5 dolar falan. Gece hayatı videosunu cumartesiye sakladım arkadaşlar. Yani bugün hem kendim de eğleneceğim, hem sizi de bu eğlencenin içine sokmak istiyorum.
Soldaki abla fena.
<laughs> Maşallah diyoruz.
Ha.
Allah sahibine bağışlasın diyoruz. Burası tarla sattırır, doğru mu?
Doğru, kesinlikle.
<laughs>
<laughs>
Hi. Birazdan Allah düşüyorduk ha. Vallahi karı kıza bakmaktan yeri boylarız burada. Arkadaşlar birazdan sarhoş olacak herkes. Daha saat erken. Yani 2 diyorum bak, 2:30 pardon 3'e geliyor. Yani bu saat erken yani saat 5 gibi falan. Millet burada sarhoş olur. 5 gibi ne diyorsun? Sarhoşlarla bir röportaj yaparız abi, ne diyorsun?
Aynen öyle. Sokakta toplarız hep.
Toplarız milleti. Abi bakın burada şimdi yeraltı mekanları da var. Şurada falan var ya, fiyatlar aşırı uygun. Dün falan buraya girdik.
Şuradan yer altına giden bir mekan var. Şimdi zaten cadde de orada bitiyor arkadaşlar. Bakın orada şuradan başlıyor. Yani bir ucu orada. Bir ucu da burada. Ne diyorsun abi?
Burası Cacık.
Ha?
Cacık. Burası yer Gel gidelim gel.
Yeraltı mekanı var orada. Yani Alparslan abi de ya bize kafa dengi adam lazım biliyor musun abi? Bak Belarus'a gelirseniz Alparslan abinin yerini biliyorsunuz.
Diamond'a gelin takılalım.
Diamond'a gelin. Aynen Alparslan abiyle. Bak burada da değişik yine mekanlar var. Şöyle. Bu arada acayip bir şey arkadaşlar. Mekanlarda içeride normal sigara içemiyorsunuz. Elektronik sigara içebiliyorsunuz. Bak bütün mekanlarda.
Burası bayağı bir
Nasıl abi?
kerhanesi gibi anasını satayım.
Oo. Arkadaşlar hani diyor ya içeri apıç arası kokuyor diye. İçeriden buram buram apıç arası kokuyor yani. İçeri birazcık leş. Bak görüyor musunuz burada hemen şeyler var. Montunuzu numarayla buradan asabiliyorsunuz arkadaşlar. O güzel olmuş yani. Bütün mekanlarda var bu özellik. Montunuzu emanet ediyorsunuz. Montunuzu, çantanızı içeride bir de onunla uğraşmıyorsunuz. Nereye koyacağım, ne yapacağım diye. Bak biz dün şuraya girdik. Girelim mi şuraya sence? Biliyor musun burayı?
Tamam girmedim ama deneriz.
Aşağı kata. Şey yaparsa, izin verirlerse bir çekelim ya. Her yeri böyle göstermek istiyorum. Umarım video sarı dolar yemez. Yerse de biliyorum benim takipçilerim süper teşekkür katıl matılla.
Pasaport gösteriyorlar tabii.
He?
Genç pasaport gösteriyorlar çünkü yaşları tutuyor.
Bizi dün aldılar ya. Ha, alır ya bizi. Çekebilir miyiz?
Burası esnaf hocası var. YouTuber.
It's okay. Thank you. Ya var ya. Güzel güzel.
Gel gel ablalara bak.
Sorun.
Ben bu mekana gelmiştim şimdi hatırladım.
Ha.
Tamam.
Yer altına iniyoruz. Yeraltı mekanlarını severiz abi. Bak yine şurada bu sıra ne biliyor musunuz? Bu sıra şey sırası abi. Montunuzu verme sırası. Bakın kocaman mont yeri yapmışlar böyle. Burada sıra şey numarayla montunuzu falan veriyorsunuz. Bak en detaylı gece hayatı videolarımdan birisi burası. Oo. Yani daha ne çekeyim ben size arkadaşlar? Daha ne göstereyim ben size? Abi içerisi hop.
Şekiliz ha. <laughs> Elimden geldiğince mekanları size göstermeye çalışacağım. Ya bazıları böyle ücretsiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Bak görüyorsunuz, bunların hepsi buraya sigara içmeye çıkıyor. Sigaraya içeride izin vermiyor bayağısı. Ama elektronik sigara içebiliyorsunuz içeride. Sigaraya çıkıyorlar, dansa devam ediyorlar. Devam. Şimdi birkaç mekan daha göstereceğim size. Tabi buraya gelirseniz hafta sonuna ayarlayacaksınız kendinizi arkadaşlar. Öbür türlü yani burada hafta içi sinek. Her yer sinek yani, vızır vızır. Şimdi burada İngilizce oranı yok arkadaşlar. İşte dil konusunda buraya geliyoruz. Siz istediğiniz kadar dil bilin, İngilizce bilin ama yani burada oran çok düşük. Hi. Burada oran çok düşük arkadaşlar. Yani Rusça bilmek gerekiyor. Bilmezseniz de olur. Yani buralar değişik. Değişik arkadaşlar. Çok değişik. Yani burada dediğim gibi dünyanın en güzel kadınları burada olduğunu söylüyorlar. Yani ben de birebir gördüm. Gerçekten güzel yani. Ha. <laughs> Daha dur, daha dur. Sabaha karşı sarhoş toplarız buralardan. Abi ne diyorsun? Burası çok güvenli bir ülke, doğru mu?
Kesinlikle. Sabahın yani erken saatlerine kadar eğlenin.
İstediğini yap.
Çıplak gezin. Hiçbir şey olmaz.
Çok güvenli.
Öyle diyeyim yani. Hiçbir kimse bir şey yapmaz yani.
Evet. Ya içerler şey yaparlar ama güvenli bir ülke. Yani ben geldiğimden beri hani görüyorum, hiçbir tehlike arz eden hiçbir durum yok.
Yok. Yabancılar için yani bulunmaz bir yer.
Evet.
Zaten dünya çapında en güvenli ülkeler sıralamasında 6. sırada burası.
6. sırada.
Tabii tabii.
Burası ne abi?
Kahvaltı yapılıyor burası.
Kahvaltı.
Burası güzel yani. Gececiler sabaha doğru kahvaltı yapabiliyor burada.
Aa, zaten sabaha karşı saat 4-5'ten sonra
Şurayı da göstereyim. Bu tarafta da odalar var böyle. Şu VIP odalar var.
he.
Burada işte millet takılıyor sonra odalarda, özel odalarda artık Allah ne verdiyse.
O işi pişiriyor burada özel odalarda.
Tabii.
Oo bak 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 neler öğreniyoruz, neler duyuyoruz.
Ha, burası da striptiz var.
Burası şey istiyor. Bir 20 ruble falan istiyor girişe.
8 dolar falan.
Aynen 7-8 dolar falan istiyor. Dönerci burası. Yani şey var. Hakkını yememek lazım. Yani ben yedim. Gayet güzel. Bak büyük bir döner takmıştır zaten şu anda. Aynen. Şu an bile sıra var. Ama asıl sabaha karşı saat 5 gibi burada bir sıra oluyor arkadaşlar. Bütün sarhoşları doyuruyorlar.
Sarhoşmuş ya.
Arkadaşlar <laughs> zenci kardeşlerimizi gördünüz değil mi? Herkes abi onlar da iş başında abi bu arada.
Ablalar da sarhoş bak.
Bunlar sarhoş mu? Abi şimdi arkadaşlarla buradayız. Where are you from?
Congo. I'm from Congo, yeah.
Congo. Congo. How long you been here?
In Belarus.
Belarus, yes. How long?
Yeah.
How long you been here? How many day? How many months?
No, 2 years.
2 years?
Yes.
You living here?
Yeah, I live in here.
Oh, what are you doing here? You working?
Yeah, I'm footballer.
Huh?
You know football?
Football.
Yes.
Oh, it's good. It's good.
Dinamo.
You like Belarus?
Yes, I like Belarus. Belarus is good country.
Good country, yeah.
Yeah, I like Yes.
Safe, safe country. Yeah, safe. Good.
Your name is, my name is Chris.
Your name?
You, yeah, you.
Chris. İlyas. İlyas my name.
Yes.
From Turkey.
Nice to meet you.
Nice to meet you bro.
Nice to meet you. Yes.
Nice to meet you. Have fun. Abi adamlar futbolcuymuş ya.
Ha tabii.
Adamlar aynen adamlar meşhurmuş hakikaten dediği gibi.
Meşhurlarmış.
Adamlar futbolcuymuş.
Gitmek istemiyorlar.
Dinamo nedir ya? Buradan meşhur ne var?
Dinamo Minsk galiba. Tabii.
Ha Dinamo Minsk. Aynen. Vallahi orada bak futbolcuyla tanıştık iyi mi? Adamlara laf attık buraya ekmek peşinde diye ama yine ekmeklerinin peşindeler. Yalan değil. Futbolcular. Vay be ama onlar burada ne götürmüştür be. Onlar burada ne takılıyordur. Abi çok ilginç mekanlar var. Şimdi böyle ülkelerde biliyorum sinir bozucu olaylar olabiliyor. Yani dünyanın genelde her yerinde sinir bozucu olaylar olabiliyor arkadaşlar. Ama burada sakin kalmanız lazım. Yani Türkiye'den dışarıda olduğunuzun bilincinde olun. Herhangi bir şeyde hem kendiniz için hem de kullandığınız Türk pasaportu için sıkıntı teşkil edeceğinizi bilmeniz lazım. Yani biri sizi vursa bile siz de vurunca haklıyken haksız duruma düşeceksiniz. O yüzden ve bazı ülkelerde polis bile kendi vatandaşlarını koruduğu için arkadaşlar uzak durmaya çalışacaksınız. Uzak duracaksınız yani. Size öyle söyleyeyim. Ne diyorsun abi? Oo, bulduk yine bir yer. Oo. Burası Rasputin, hadi.
Rasputin. Nasıl?
Bir bakalım abi.
Gel. Son YouTuber.
Oo.
Bu da böyle bir yer. Bu da iki katlı.
Severiz. Teknoyu severiz.
Şimdi burası iki katlı arkadaşlar. Bir de aşağıya bakalım. Ama burayı hiç sevdim. Tekno çalıyor.
Burası karaoke.
Ha, karaoke bize göre değil. Yukarısı 10 numara ama tekno çalıyor ya. Mükemmel abi. Yok, burada bir şey yok. İçeride locada tarlaları satmışlar ama mekanı sevdim.
Gel bu tarafa.
Neden? Tekno çalıyor. Tekno hastasıyız. Teknoyu severiz arkadaşlar. Güzeldi. Güzel yani tekno. Şimdi bir mekana daha göstereceğim. Sonra zaten after'lara doğru akacağız. Saat gece 3 olmuş. Nereye gidiyoruz şimdi abi?
Mama Stifler.
Hemen bir başka yer daha var.
Yerin altında bu.
Yeraltı. Şimdi başka bir mekana geldik. Burada Azerbaycan'da bir arkadaşımız var.
Rahat. Merhabalar.
İsim neydi?
Elmar.
Elmar. Elmar, memnun oldum. Buradan tüm Azerbaycan'a da selamlar olsun.
Ben de çok memnun oldum. Aleykümselam.
Ben de gezdim Azerbaycan'ı bu arada. Çok fazla izleyenimiz de var. Ne zamandır buradasın?
Ben burada doğdum.
Burada doğdun.
25 yıldır burada yaşıyorum.
Oo, çok iyi, çok iyi. Nasıl?
Aynen.
Seviyor musun Minsk'i?
Tabii ki seviyorum. Tabii ki.
Güzel değil mi?
Çok güzel, evet.
Şimdi sen burada müdürlük mü yapıyorsun?
Aynen öyle, evet.
O zaman bir bakalım mı içeriye nasıl?
Tabii.
<laughs> Tamam, geçelim.
Hoş geldiniz. Gelin.
Вот так мы поприветствовать хороших наших гостей. Большой
Arkadaşlar, gelince bak Minsk'e gelirseniz kesinlikle Mama Stifler arkadaşlar. Kesinlikle bulun. Yani bakın beni Azerbaycan'dan takip edenler de var. Buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de çok selam gönderiyorum. Azerbaycan'da gezdik biliyorsunuz. Yani içeride gerçekten çok güzel ortam var. Güzel. Şimdi nereye gidiyoruz derseniz. Bu arada burası zaten Prenses Casino biliyorsunuz. Şu anda saat 4.30 civarı. Dedim ya size bazı mekanlar kapanıyor. Sonra after party oluyor. Dönerciyi göstereceğim demiştim. Şu an dönerciyi gösteriyorum bakın. Önünde nasıl sıra var görüyor musunuz? İçerisi ana baba günü. Abim burada sarhoşları doyuruyor. Ortalığı görüyorsunuz. İçeride acayip bir sıra var. Döner de çok güzel yani. İnsanları burada doyuruyor. Neyse şimdi after party'ye gidiyoruz.
Burada nargileyi çok seviyorlar. Her yerde nargile bulabilirsiniz burada. Evet abi. Şimdi kazinoya bakalım. Hay. Abi ortamımız böyle.
Casino. Burası birinci salon.
Hı hı.
Sonra diğer bir salon var. Orada da slot makineleri var. Burada rulet, poker, işte canlı oyunlar var.
Burası canlı oyun yerleri.
Bu tarafta da yine makineler var.
Bu tarafta. Hı hı.
Otomatik ruletler falan var. Ömer Bey müdürümüz.
<laughs> Merhabalar abi.
Ha, burası da böyle bir salon. Yine aynı şekilde barımız var.
Evet, burada bar kısmı.
Oradan aynen öyle.
Işıltılı geceler.
Aynen. Yemek falan burada ikram.
Yemekler falan. Barlar. Bunlar tabii ki oyunculara ücretsiz oluyor galiba burada, değil mi?
Tabii yani şöyle de bir durum var. O yani şeyine göre, oyuncusuna göre değişiyor tabii.
Oyuncusuna göre değişiyor.
Oyuncu değilse olmuyor maalesef.
Beleşçiler için değil, evet.
Yok olmaz yok.
<laughs> Evet.
İlla oyun olmaz. Yani Belarus'un ilk açılan kasinolarından, ilk açılan 5 yıldızlı oteli burasıydı.
Burası.
Tabii. Ve ilk Türk iş adamı olarak yatırım yapan iş adamı da Sudi Bey oldu buraya yani.
Burası.
Tabii.
Şimdi birazdan diğer kazinoya geçeceğiz arkadaşlar. Ama Alparslan abiyi de tanıtmak istiyorum sizlere. Kendisi uzun zamandır burada. Biz zaten detaylı video yapacağız. Bu böyle bir ufak çaplı Belarus'a gelince zaten yapacağınız şeyler belli arkadaşlar. Kazino, gece hayatı. Yani bunlar açık ve net. O yüzden burada da kazinoları da göstermek istedim size. Sağ olsun Alparslan abi de yardımcı oluyor.
Evet.
Abi sen 16 yıldır falan buralardasın galiba.
Evet, 16 yıl evvel Türkiye'den geldim.
Hı hı.
Öğrenci olarak geldim. Fakat gidemedik, kaldık.
Evet.
Şimdi de Prenses Grubu'nda 2 yıldır marketingte çalışıyorum.
Burada 2 yıldır.
Evet. Ya halkla ilişkiler tabii ki, evet, evet.
Gelenleri ağırlıyorsunuz. Hı hı.
Gelen müşterileri ağırlıyoruz işte, davet ediyoruz tabii, tabii, tabii.
O organizasyonlar yapıyorsunuz. Yani hem otel sektöründen hem kazino sektöründen bu şekilde organizasyonlar.
Tabii, tabii. Bunları yapıyoruz.
Güzel abi. Memnun musun Belarus'tan?
Yani bu ülkeden memnunuz. Memnun olmasak 16 yıl kalmazdık tabii ki.
Evet.
İlerleyen videoda sana zaten diğer bir videoda anlatacağız zaten bunları.
Detaylara gireceğiz. Aynen. Şimdi öbür otele geçiyoruz ama burada şeyi gösterelim abi. Sudi Bey galiba buranın kurucusu.
Evet, Sudi Özkan Bey, Prenses International Casino ve otellerinin sahibi.
Bu dünya çapında değil mi?
Kendisi tabii dünya çapında bir marka olmuş artık. Aşağı yukarı 15'i aşkın ülkede kasino ve otelleri var. Eğlence sektörü bunlar.
Hı hı.
15 bin kişiye aşkın da istihdam yaratmış bir iş adamı. Türk bayrağını dalgalandıran büyük iş adamlarından birisi. Tamam, şimdi geçelim.
Tanıdığımıza memnun olduk.
Evet, gidelim şeye.
<laughs> Evet, şimdi gidelim abi. Evet, aracımız gelmiş.
Geldik. İkinci şubedeyiz. Burası gece hayatının merkezi. Zaten gece hayatını gördünüz. Şöyle giriyoruz abi içeriye.
Buyur. Bak burada Brezilya mutfağı var.
Geldik ikinci mekana. Ne var abi orada?
Steakhouse.
Steakhouse.
Sınırsız et.
Oo, eğlence. Sınırsız et.
Aslında oraya izin verseler bir çıkıp.
Aa, o Brezilya konseptinden.
Tabii tabii öyle öyle güzel.
Oo, çok iyiymiş o abi.
Burada bizim ikinci kasino.
Hı hı.
Barlar Caddesi'ne yakın olan yer.
Evet.
Burası biraz daha geniş.
Bura biraz daha büyük.
Yani evet. Böyle o tarafta Texas falan var.
Burada şey oluyor değil mi? Eğlenceler falan düzenleniyor burada.
Tabii tabii tabii. Şeyler, geceler yapılıyor burada böyle dans mans partileri.
Hı hı.
Burada da kulüp var bir tane. Yine buradan hemen kulübe geçiyorsunuz.
Kulüp.
Burası da.
Nasıl kulüp? İyi mi?
Gel bakalım olmasın.
Bakalım mı?
Gel.
Hadi.
İzleyiz. Merhaba. На, сейчас быстро. Хорошо? Gel.
Kazinolarımız böyle.
Gel içeri.
Şimdi ben bunlar hakkında da şey yapacağım. Yani burası arkadaşlar. Mesela bakın en basitinden rulette iki tane sıfır varsa biliyorsunuz ki kazino çok kazanır. Burada tek tek zero var arkadaşlar.
Dur.
Tek sıfır. O yüzden biraz daha güvenilir. Aa, uzaylı.
Gel. Gel gel tut hoca.
Oo. Eğlenceye geldik.
Baksana baba.
Eğlence dorukta arkadaşlar.
Latina! That was special for you.